İlk videomuz yurt dışındaki ilk yıl, o ilk korkunç yıldan bahsetmek istiyorum. Parantez içinde bu video ve bu videodan sonraki tüm videolar tamamen benim kendi tecrübelerimden yola çıkarak yaşanmıştır ve anlatılıyordur ben tarafından. Bunun iyisi kötüsü, doğrusu yanlışı yok. Lütfen bunu öncesinden söyleyeyim ki boş yapmaya gelen insanlar sizden ricam hiç izlemeyin bile bu videoyu. Videomuza devam edelim. O ilk korkunç yıl. Neden ilk korkunç yıl diyorum? Çünkü benim için gerçekten hayatımın en karmaşık, en korkunç ve en çok ağladığım, mental olarak en çok yorulduğum yıldı. 2021 senesinin Eylül ayında ben evden çıktım ve buraya geldim. Bir bilinmezliğin içine geliyorsunuz. İlk olarak yaşadığınız şeylerden biri yalnızlık. Bunu zaten birçok sosyal medyadan insanlar vesaire söylüyor. Ve bu gerçekten yaşanılmadan anlaşılmayacak bir yalnızlık. Çok yalnız hissediyorsunuz. Ben hayatımda hiç bu kadar yalnız hissettiğimi hatırlamıyorum. Çünkü bir bilinmezliğin içerisindesiniz. Bir bilinmezliğin içerisinde olacaksınız gelecekler için. Bu hayatınızın en zor, en zor, <laughs> doğrusunu söylüyorum. Ama aynı zamanda en güzel yılları oluyor. Nasıl yani? Bilinmezliğin içine geldiğiniz zaman ilk zaten 1-2 ay normal geçiyor. Hala bir şokun içerisindesiniz. İnsanlar, diller, yeni bir ülke, gezilecek, yaşanacak çok şey var değil mi? Daha sonrasında tabii yaşam devam ediyor. İşiniz, gücünüz, insanlar, ailenizin özlemi çok fazla basıyor o manevi taraf. Ve bu size birkaç kez zaten düşündürüyor. Ben burada ne yapıyorum? Ve ben birçok defa kulağımda Barış Manço'dan ya da şundan bundan <laughs> Sezen Aksu'dan müzikler dinleyip ağladığımı, yani rahatlamak için ağladığımı insanlar önünde. Hatta bir ara restoranın ortasında, yani bildiğiniz insanlar yemek yiyor. Bir geleneksel Portekiz restorantıydı ve ben bir kadını görüp anneme çok benzettiğim için ben yine gözlerim doldu. Anneme çok benzettiğim için ve daha yani bir 3-4 aydır uzağım onlardan. Tutamadım kendimi. Ağlıyorum yani. Tutamadım. Herkes de bana bakıyor. Yani orta yaşlı insanlar. Tutamadım. Başaramadım abi. <laughs>
Başaramadık abi. Neyi başaramadın
Çok fazla ağladım. Ben bu kadar sulu gözlü bir bebek, bir bebe değildim ama o ağlamaların olması gerekiyordu. Kendimi aşırı yalnız hissediyordum. Yani diyordum ben burada ne yapıyorum? Şöyle böyle. Buradan da şu noktaya gelmek istiyorum.
Çok yalnız hissettiğiniz zaman, kendinizi kaybettiğiniz zaman, ağladığınız zamanlar çok normal. Bu yaşanması gereken bir şey. Yani yurt dışına çıkıp da ben hiç ağlamadım, hiç ailemi özlemedim diyen bir insan yoktur. Şunu hatırlamanız gerekiyor. Bunu gerçekten kalpten söylüyorum. Çünkü şey de diyebilirsin, seni kim tuttu dönebilirdin. Tabii ki de. Fakat ne için geldiğinizi biliyorsanız, yani gerçekten buraya gelmek istediğiniz için geldiyseniz bunu kendinize hatırlatmanız gerekiyor. Yani ben buraya gelmek için birçok yol denedim, birçok şey, para, zaman vesaire harcadım ve bunu kendime hatırlatıyordum. Ben niye geldim buraya? Ne için? Kendim için, bir hayat kurmak için ya da farklı deneyimler elde etmek için. Bunu bu zamanlarda kendinize hatırlatmanız gerekiyor. Ya da işimde daha iyi başarılı olabilmek için, tecrübe edinebilmek için. Yani çok yalnız kaldığınız zamanlarda, çünkü arkadaş yapmanız da zor olacak, boş hissedeceksiniz. Buradaki arkadaşlıklar biraz bizim arkadaşlıklarımızdan farklı. İnsanlar farklı. Bunu zaten yaşayanlar vesaire biliyordur ama gelecek olanlar için de söylemek istiyorum. Boş hissedeceksiniz kendinizi. Ortamdasınız ama o insanla bir bağlantınız yok. Çok farklı bir duygu. Bu zamanlarda kendinize buraya neden geldiğinizi hatırlatmanızı istiyorum. Bu size biraz da olsa yardımcı oluyor. Artı bu gibi durumlarda ben mesela çok sosyal bir insan değilim. Yani şu anlamda hani partilere gidelim, klaplara gidelim. Ben böyle bir Yeliz değilim. Ben böyle bir insan değilim. Yapamıyorum. Yani ben yapım gereği ben böyle partici bir insan olmadım hiç. Eğer öyle bir insan değilseniz yani benim gibi, ben daha çok ne yapıyordum? Dışarılara çıkıyordum, yürüyüş yapıyordum, yeni yerler keşfediyordum. Tek başıma bir kahve vesaire şu bu içiyordum, ediyordum. Bu beni gerçekten mutlu ediyordu. İnsanlarla, ev arkadaşlarımla böyle yavaş yavaş bir bağlantı kurmaya, konuşmaya vesaire. Bunlar beni mutlu ediyordu. İş yerimden de öğretmenlik yaptığım için o zamanlar öğrencilerimle konuşmak, sekreterle vesaire, bunlar beni iyileştiriyordu. Ama dediğim gibi buraya neden geldiğinizi kendinize hatırlatırsanız bu size yardımcı oluyor. İkinci kısım olarak da işiniz. Ben iş olarak geldim buraya, iş sahibi olarak geldim hemen. Yani öğrenci olarak gelmedim. Ben staj hareketliliğiyle buraya geldiğim için ilk önce sizin bulmanız gerekiyor okulu. Daha sonrasında zaten okul hibe vesaire veriyor. Ben okulu buldum. Buraya geldim. Yani öğrenci olarak gelmedim. O yüzden o tarafı bilmiyorum. Buraya işinizle geldiğiniz zaman yapmanız gereken çok önemli bir şey var. Ve aynı zamanda zorluğu var. Kendinizi kanıtlamak zorundasınız. Bu bir gerçek. Çünkü siz yeni bir insansınız, yeni bir kansınız ve kendinizi kanıtlamak zorundasınız.
Hatta bu iş sürecimle ilgili eğer bu şeyi duymak istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Benim işten bir süre sonra çıkma sebebim, bunu şimdi söylemeyeceğim, bir sonraki videolarımda söyleyeceğim. Şöyle bir konuşma geçmişti işverenimle, yani okulun sahibiyle. Ben dedim çıkmak istiyorum. Çıkıyorum yani, bir kontratımı yenilemek istemiyorum. Bana şey demişti, durdu böyle, çok yazık, sen çok iyi bir öğretmensin. Ben bunu zaten biliyordum arkadaşlar ama ekstra duymak hoşuma gitti. O ayrı mesele. Peki ben nasıl böyle bir insan, böyle bir öğretmen oldum? Bunu kendimi övmek ya da ben, güneş vuruyor, ben mükemmelim, en iyi öğretmenim, Hacettepe'den mezunum değil. Ben geldiğim zaman gözlerinde o beni görmek istediklerini zaten anladım. Yani ilk odaya girdim ben okulda. Yeni gelmişim daha 2 hafta. Okulun sahibi 2 tane var. Ve bana dediler böyle böyle böyle. Yani bir şey bekliyorlar belli. Bir dakika, bir su içmek istiyorum. Ve ben dedim ki I will do my best and you will see. Benim mottom bu. Nerede ve nasıl, ne iş yaptığınızın bir önemi yok. Eğer elinizden gelenin en iyisini yapıyorsanız arkadaşlar bu yeterli. Ben de insanım. Ben de çok hata yaptım. Ben de işimde çok ağladım. Çok sinirlendim. Yani insanlarla muhatap olmak, öğrencilerle muhatap, hele Portekizli ayrı bir mesele. Sürekli benim yabancı olduğumu, Portekizce konuşamadığımı vesaire bahane ediyordu. Salak bir çocuğu olduğunu bahane etmiyordu. Neyse. Benim mottom bu. Nerede ne yapıyorsanız bile elinizden gelenin en iyisini yapmanız lazım. Yani uyuduğunuz zaman ya evet ben bugün bunu yaptım ama olmadı ama benim elimden gelen en iyisi oydu o zaman. Bu yeterli. Yani dağları taşımayacaksınız, yerinden oynatmayacaksınız. Zaten siz elinizden geleni yaptığınız zaman bunu görecekler. Yani görmemek için kötü niyetli olmaları lazım ki Allah sizi insanlarla karşılaştıracak. Yani kendinizi paralamanız ya da böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Çok zor ilk zamanlar kendinizi kanıtlamak. Sizden bir şey bekleniyor. Ekstra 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 efor sarf etmeniz gerekiyor. Hatta çünkü yapacak bir şeyiniz yok arkadaşlar. Yani yalnızsınız. Kimseyi tanımıyorsunuz ama elinizde sadece bu iş var. Ve bu işten de bir para kazanıyorsunuz. Ve arz talep ilişkisi, yani sen oradasın ama senden de bir şey bekliyorlar. Çünkü sana para ödüyorlar. Hadi göster sen ne yapabiliyorsun. O yüzden buraya ilk geldiğiniz zaman ya da hala şu an buradaysanız ve ilk senenizse kendinizi kanıtlamak zorundasınız. Ekstra, ekstra, ekstra. Çünkü siz bir yabancısınız. Sizin her şeyinizi bahane edebilirler kovmak için.
Yani burası böyle, der ki böyle böyle. Tamam. Yani hiçbir şekilde korkmayın. Kimse size bile güvenmiyorsa, çok yenisiniz, kimse sizi tanımıyor ama siz kendinizi tanıyorsanız, siz kendinize güveniyorsanız ve yapabileceğinize dair inancınız varsa bu yeterlidir. Bunu söylemek istiyorum size. Çok zor ama aynı zamanda çok güzel. Evet arkadaşlar, bu yurt dışı ile alakalı serimizin ilk videosuydu. Yalnızlıktan, işimizden, insanlarla olan ilişkimizden bahsettim. Bunlar tamamen dediğim gibi benim tecrübelerimden yola çıkaraktır. Sizinle paylaşmak istedim. Belki de aynısını yaşamışsınızdır ya da yaşayacaksınız ya da hiç yaşamamışsınızdır. Bu gibi videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aklımda çok fikir var ama sadece destek olmak amacıyla bu beni motive ediyor. Abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, hatta sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi lütfen unutmayın. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.